Emekliler hadi iyisiniz. on bin T L ödeme için müjde geldi, ücretler o bankadan hesaplara yatacak. Emeklilerin gündemine bomba gibi düşen on T L ödemesi duyuruldu. Karşılıksız bir şekilde hesaplara yatırılan ödeme için şartlar paylaşıldı. O bankaya giden emekli bir imza karşısında on bin T L'nin sahibi oluyor. Peki hangi banka on bin T L ödeme yapıyor? İşte tüm detaylar. Milyonlarca emeklinin gündeminde yer alan ödemelerde, o bankadan müjdeli haber geldi. Başlattığı kampanya ile birlikte şubesini ziyaret eden emekliye on bin T L ödeme yapıyor. Ödeme koşulları ise tek tek paylaşıldı. Emeklilere yeni kampanya dönemi. Emeklilere sunulan kampanyaların ardı arkası kesilmiyor, iki bin yirmi iki yılından itibaren emeklilerin gündeminden düşmeyen promosyon ödemeleri her ay güncelleniyor. Yılın ikinci yarısı ile birlikte zamlanan emekli maaşlarına göre promosyon ödemeleri de yeniden şekillendi. S S K, Bağ-Kur ve Emekli Sandığı emeklileri bu fırsattan kolayca faydalanabiliyor. Bankanın belirlediği şartları sağlayan emekli vatandaşların hesabına on bin T L anında yatıyor. Kampanya hem yeni hem de E Y T'li emekli vatandaşlar için geçerliliğini koruyor. Emeklilere sunulan ayrıcalıklar. Emekli promosyon ödemeleri aydan aya güncellenmeye devam ediyor. I N G Bank tarafından başlatılan promosyon kampanyası ile birlikte ödemeler on bin T L'ye kadar yükseldi. Emekli maaşını I N G Bank'a taşıyan vatandaşlara koşulsuz sekiz bin beş yüz T L ödeme yapılırken, otomatik fatura ödeme talimatı vermeniz halinde ek olarak bin beş yüz T L ödeme yapılacak. Maaş aralığına göre verilen promosyon ödemesi dışında emekli vatandaşlara sağlanan kolaylıklar şu şekilde. Dijitalden gerçekleştireceğiniz para transferi işlemlerine masraf ödemezsiniz. yüzde üç virgül elli dörtten başlayan faiz oranıyla ihtiyaç kredisi kullanabilir. üç ay boyunca turuncu ekstra avantajlarından puan toplama koşulu olmadan yararlanabilir. İlk defa I N G kredi kartı başvurusu yaptığınızda, ilk bir yıl kart ücret ödemez, on bin T L faizsiz taksitli nakit avans kullanabilir veya beş yüz T L bonus fırsatından yararlanabilirsiniz. on bin T L faizsiz taksitli nakit avans veya beş yüz T L bonus fırsatı detayları için tıklayın. Ekim ayı güncel promosyon ödemesi. I N G Bank tarafından emekli vatandaşlara maaş aralığına göre verilen emekli promosyon ödemeleri şu şekilde. üç bin beş yüz T L'ye, üç bin beş yüz T L hariç, kadar ise beş bin yüz T L. üç bin beş yüz T L yedi bin beş yüz T L, yedi bin beş yüz T L hariç, arası ise beş bin dokuz yüz elli T L. yedi bin beş yüz T L on bin T L, on bin T L hariç, arası ise yedi bin altı yüz elli T L. on bin T L ve üzeri ise sekiz bin beş yüz T L nakit promosyon ödemesi alırsınız.